Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PlayStation oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yanımda arkadaşım var.
PlayStation oynuyoruz.
Şimdi sizlerle başlattık maçı.
Burada.
Şimdi oynayacağız.
Hadi.
Hadi hazır. Biz turuncuyuz.
Turuncuyuz.
Arkadaşlar. 3, 2, 1, 0. 5 dakika başladı.
Arkadaşlar iki kez koyduk. Gol mü?
Gol!
Oo, Quaresma Trivela.
Bak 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 yapılarım, bak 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 bak.
Trivela. Oğlum bak. Trivela'yı izle. Trivela'yı gör.
Trivela, Trivela.
Uf uf uf. Çok iyi gol.
Of Yusuf tam.
Hadi tam senlik. Direkt değil mi? Ha.
Ya bu direkler niye benim bana bağımlı oldu?
Gol ah tuttu ya. Çok iyi vurmuştum.
Yusuf hadi.
Tamam. Yemeyiz yemeyiz, sorun yok. Yemeyiz onu. Tamam.
Tamam, attım ileri. Biz turuncu muyuz?
Evet. Yapma be.
Oğlum.
Tamam, çok iyi vurdun.
Kaybettiysek de benim yüzümden galiba. Bunun hepsi benim yüzümden.
Ah, çıkardı yine ya.
Adam
Eyvallah. Eyvallah be.
ben bunları gıcık olurum abi. Ben bunlara bir gol atmazsam iyi olurum.
Attın zaten.
Bir tane daha.
Gol!
Gol.
2-0 lan. 2-0 lan.
Bize hava atıyordunuz. O havalar gel.
Öyle olacaksınız öyle.
O havalar bitti bebeğim.
Adam olacaksınız. Artık biz geri döndük abi ya. Eski oynayışa.
Onun eski oynayış da iyiydi ama.
Evet.
Biraz iyiydi ya. Onda yeni başladığımızda da iyiydik.
Oh! Atamadı tekerleksiz. Ha.
Daha mı saçma oldu tekerlek?
Boş kale ya. <laughs> Harbi.
Oğlum bunu kim oynuyor? Bot mu oynuyor? Noob mu oynuyor? Belli değil ya.
Çöp çöp ya. Hayır. Yine atamadı çöp. Çöp. Az öncekiler daha kolaydı bu arada. Oh!
Kim attı?
3-0 ben. 3-0.
Bura benlik ya abi. Niye bana benlik geliyor ya?
Gol. Oo, Trivela vurmasaydın gol olabilirdi.
Ya gidemezsin, ben sana diyeyim. Ben seni götürmem. Sen tam böyle bir gıcık çocuğa benziyorsun. Sana demiyorum Yusuf. Şu adama diyor. Tam adamın arabasının tipine bak yani.
Nerede?
Çok kötü yani. Bir beğenemedim ben bir. Ya 2 saattir adam burada.
Arkadaşlar şimdi ya tamam.
Yapma ya. Hadi. Vur Yusuf'u.
Kim attı?
Ben.
Konforlu merkez kim?
4-0. 4-0.
0 4 0.
4-0.
Biz bunlara 10 atar mıyız ya?
4-0. Atarız ya. 10 ne ki?
Ya.
15 atarız. Ne?
Gol mü? Oo!
Ohoho!
Bak taktiğe bak.
5-0.
Bak zıpladım.
5-0 arkadaşlar, 5.
Arkadaşlar trivoleye bakın. Trivole.
Uf, uf, uf.
Adam da toptan kaçmış.
Abi çok kolay. 5-0 ne ya? Çöpler.
Gol mü?
Direkt mi? Gol! 6-0. 6-0.
Ben attım abi.
Yine ikinci trivela.
Abi ben neyim abi? Neyim ben?
Bu maçta 3 kez trivela attım be.
Neyim ya? Of. Of.
Ben de atayım.
Ya.
<gasps> Kurtardı lan.
Oğlum ya bana salsaydın.
Direkt olacaktı, onu hissettim ben.
Adam patlatamadı beni. Hırkan. Hayır, hayır. Tamam. Hayır. Hayır ya.
Yedik.
Neyse bir şey olmaz. Rahat, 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 rahat.
6-1, evet. Bir şey olmaz böyle. 5-0 ya.
Benlik.
Ha, tamam vur hadi.
Bana sal bunu ya.
Gol. Gol.
Bunu atamayan da yani.
7-1, 7-1, 7-1.
Yusuf Bey haydi kalkıyoruz.
Ne?
Çantanı Aa Yasemin dur gelsene, ben şeyi göstereceğim sana. Yusuf oğlum bir dakika müsaade etsenize bana.
Çantanı hadi al kalkıyoruz.
Bekle anne şu maçı.
Sana şu kışlık montunu demiştim ya, sen onu koymuşum acaba Yasemin?
Arkadaşlar. Hayır.
Sana onu vereceğim ama veremiyorum.
Hayır.
Hadi Yusuf.
Yıkamaya mı atmışım kız?
Anne bekle ya.
Kız bırak şimdi.
Kışlık ya. Konuştuk seninle bir türlü veremedim. Al bak işte burada.
Hadi.
Nasıl?
Dur sana vereyim.
Anne videodayım.
Bir de
Oho! Gole bak! Gole bak!
23 Nisan'da gömlek lazım olursa bunu alabilirsin arkadaşım.
8. 8.
Baba gole bak! Çok iyi
Bunu da
Bak
yaptım.
bayramda da giydirebilirsin.
bak bak.
Giydiremedim.
Plakaya Ali bak.
Yani istersen birisine de verebilirsin. Bunu
Ya yine mi gol?
Yo bunu giyer.
şunu al sen. Bunu da al. Şu olmuyor.
Bunu olmuyor mu?
Hayır.
O küçük geliyor artık.
Bitirelim videoyu, tamam mı?
8-9 bu zaten.
Aha, olmuyor ona.
Bekle şu
Bitirek.
Olursa giydiririm ama.
bitsin arkadaşlar.
Olursa giydir, olmazsa da
Bu da
Yo şunu
başkasına verirsin.
bitince Bitiriyoruz videoyu.
giydir, şunu ben Giydiririm ya.
Aa, onu sen söylemiştin de ben söylerken unuttum onu.
Bir gol bitiriyoruz arkadaşlar.
Çünkü bir tanesini şimdi eskidi bayağı kötü durdu.
Son gol.
O parlarken hani bir yerlerde giydiriyorum.
Hadi. Tamam arkadaşlar, bitiriyorum.
Onları okula giderken.
Bitiriyorum bitiriyorum.
Kaç yaş bakayım dur. Şu kaç yaş?
Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.
10 yaş.
Bunu giydiririm ben.
Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.